Merhabalar, bugün sizlerle adı duyulmamış bir Minecraft efsanesi olan Ando 1545'i araştıracağız. Şimdi ilk olarak Ando 1545'in görüntülerine bakalım. Görüyorsunuz, Ando 1545 insanları yavaş yavaş takip edip onları korkutmayı seviyor. O zaman hikayemize geçelim. Yıl 2013, Minecraft'ın yükselmeye başladığı zamanlar. Notch oyunu aktif bir şekilde geliştirmeye devam ediyordu. Bunu istemeyen bir grup vardı. Notch'a DDoS yağmurları yağdırıp onu yaptığı işten soğutmak istiyorlardı. Neden soğutmak istediklerine gelelim. İlk zamanlarda Kevin ile Notch Minecraft'ı birlikte geliştiriyorlardı. Ortaklardı. Ama Kevin geliştirme ekibinin büyümesinden memnun değildi. Bu konu üzerinden Notch ile tartıştılar. Tartışma sonucunda Notch Kevin'i gruptan kovdu. Buna sinirlenen Kevin bir çete kuracaktı. Çete ile yaptıklarının haddi hesabı yoktu. Bu yaptıkları şeyler Notch'un oyunun yapımını yavaşlatmasına ve hatta durdurmasına kadar gidebilirdi. Ama durdurmadı. Ve ekibine de yansıyordu bu yaptıkları şeyler. DDoS atıyorlardı, elektrikleri kesiyorlardı ve hatta bir keresinde ekibe yeni katılan bir kişiyi ağır şekilde yaraladılar. Yaralamanın ardından Notch buna bir dur demek istedi. Kevin ve çetesine dava açtı. Kevin ile çetesi dava sürecinde darp, taciz, kişisel verilerin gizliliğinin ihlali ve sabote etmeden yargılandılar. Kevin dava sonucunda 12 yıl hapis cezası, para cezası ve dava giderlerini karşılama ile cezalandırıldı. Çete içerisinde darba katılanlar 10 yıl, darba katılmayanlar 5 yıl boyunca ev hapsine mahkum edildi. Bütün dava sürecinin ardından sadece serbest kalan 3 kişi vardı. Bu kişiler hala Notch'a çok sinirliydi ve son bir şey daha yapmak istiyorlardı. Ando 1545 hem oyuncuları tedirgin etmek hem de bilgisayarlarına zarar vermek için yazılmıştı. Hem kullanıcıların ekran kartlarına zarar veriyordu hem de beyinlerine. Artık oyunun içine sokma zamanı gelmişti Ando 1545'i. Son bir DDoS saldırısı düzenlendi ve Ando 1545 oyunun kaynak kodlarının içine girdi. Ando 1545 oyunun bir laneti olmayı başardı. Tabii size Ando 1545'in sizinle birlikte olduğunu anlamanız için birkaç taktik verebilirim. İlk öncelikle ekran kartınız fazla ısınıyor mu? Bu sisteminizin kötü olduğundan olabilir ama aynı zamanda merdivenlerle yapılmış bir çember, ladin kütüğünün üzerine 4 tane meşale konulmuş olduğunu görüyorsanız Ando 1545 sizinledir. Eğer bunları yaşadıysanız bilgisayarınıza daha fazla zarar gelmemesi için bilgisayarınızı resetlemeniz tavsiye edilir. O zaman size iyi oyunlar diliyorum.
Unutmayın, Anda 1545 her zaman sizin.